Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha T K'dan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Hello Neighbor Wilson'la arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir evin çatısına çıktım, gözlem yapıyorum. Neyin gözlemini yapıyorum? Karşıda banka var. Bankaya gelen giden olmadı. Şimdi banka serbest arkadaşlar. Ee, bankaya gideceğim ama e, soyguna gelmişken şöyle bir bildirim aldım. Telefonuma bir bildirim geldi. Benim e, Hello Neighbor Wilson'ın evini şu anda e, Sonic canavarı gelmiş evimin önünde e, dolaşıyormuş arkadaşlar. Sanırım bana saldıracak. Bana tuzak kuruyor. Gideceğiz, onu da ağzını kıracağız. Öncelikle şurayı ben bir soymak istiyorum. Şurayı bir soyalım hocam. Hemen bir saniye, para lazımdı bana. Bayağıdır e, soygun yapmıyorum. Lan paraları çıkartın. Çıkart paraları, çıkart paraları. Çabuk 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 çabuk. Kameraları vurayım, kameraları vur, beni görmesin. Tamam, hangi yöne gittim falan anlamasınlar. Şunu da vur, bunu da vur. Güzel. Bayağıdır bu bankayı da soymuyorduk. İnşallah milyon dolarlar para alacağım. Vur lan, tamam. Şşt lan. Bu kasanın sahibi kim? Aç lan kapıyı. Çabuk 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 çabuk. Aç kasayı aç. Abla, abicim, ablacım, açsanıza oğlum, açsanıza. Bak birbirinizi vuracağım şimdi ha. Çık oradan. Çık oradan. Çıksana, çıksana. Aç, aç orayı, aç kapıyı, aç kapıyı. He, adamı böyle mahvederler. Aç kapıyı. Aç orayı da. Aç orayı da. Güzel. Açtın. Açtın onu. Çabuk, çabuk, çabuk. Bak kafana vururum. Kafana vururum. Haydi koçum bakayım. Helal olsun sana. Bakayım içeride inşallah para vardır. Altınları görmek istiyorum. Ne? Ay güzel, güzel. Evet, bayağıdır soymuyordum. Aferin sana. Dur, seni bayıltmak istiyorum. Bayıltacağım seni. Dur, sopayla vuracağım. Oğlum merak etme. Beni tarif etme. Oğlum dursana, niye bayılmıyorsun lan sen? Aha, vurdum kafasına. Dur, üstüne bir hazır soygun yapıyorken adamı da soyalım. Adamı da soyalım. Oğlum adama bir vurdum. E, pestili çıktı. Her taraf kan oldu ya. Vallahi her taraf kan oldu. Ne bulduk bu adamdan? on bin dolar olur. Olur. on bin dolar sandım yani. Heyecanlanmıştım. Al paraları. Al paraları Wilson. Al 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 koçum benim. Of, paralara bak. Her bir e, alışım yüz bin dolar. elli bin dolar, yüz bin dolar. Çok güzel. yüz elli bin dolar geldi. Oh, at hepsini. At hepsini. Aferin sana. bir nokta bir milyon dolar. Şimdi burayı da al. Burayı da al. Güzel para çıktı hocam. Vallahi güzel para çıktı. Bu kadar beklemiyordum. Vallahi bu kadar beklemiyordum. Al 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 al. Herhalde iki milyonu vururuz. Bakalım iki milyon çıkacak mı? Çıkar herhalde. Haydi koçum. Haydi koçum, iki milyon lan. Hadi lan. bir nokta lan on bin dolar da alsa iki milyon dolar para kaldırmıştık. Güzel, silahımı çıkart, silahımı çıkart. Polisler beni ee, polislerle anlaştım aslında arkadaşlar. Bakmayın, aferin koçlar. Sakın bir delilik yapayım demeyin. Buraya hemen şey yaparım. Evet. Oha, polisler gelmiş. Sen kimsin lan, artist yapıyorsun? Aha, bir saniye. Bir yandan kurtuldum, bir yandan da polisler hala peşimde. Dur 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 dur. Saklan şuraya, saklan şuraya. Saklan lan. Dur, şarjör doldur. Şarjör doldur.
Aa, bak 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 bak. Kel. Seni nereye gittiğini sanıyorsun? He? Nereye gittiğini sanıyorsun? Arkadaşlar hazır polis arabası buradayken alalım polisten arabasını. Kaçalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Evimize gidiyoruz. Sahildeki evimize gidiyoruz. O lanet Sonic canavarını bulacağım. Onu da öldüreceğim. Onu da öldüreceğim. Şu ben bir polis memuru olarak şuralardan bir ilerleyelim bakalım. Şuralardan bir ilerleyelim. Dön. Tamam. Bir milimiz var. Gidiyoruz, bakıyoruz. Sonic canavarı arkadaşlar, bir önceki videolarımda bir tane Sonic canavarı e, karakteriyle oynamıştık biliyorsunuz. Bu sefer o değil ama onun daha da büyüğü. Hatta onun on katı da diyebiliriz. Böyle bir şey olamaz ya. Böceğe de benziyor. Gidince göreceğiz. Gidince göreceğiz. Şuradan da bir dönüş yapacağım. Tamam. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Abim motosikletin <laughs> hoşuma gitti lan. Motosiklet diye bir vurasım geldi. Vurdum valla. Bir vurasım geldi, vurdum. Şuradan bir el freni çekip döner miyim? Hop. Güzel dönüş yaptım. Güzel dönüş yaptım. Polis memuru Wilson hemen iş başında. Aç yolu. Burası mıydı la? Yo. Bir saniye, bu ev değil. Burası da bizim. E, buraya da bayağı birilerini kaçıracaktık. Daha kaçırmadık. E, buralarda kimse yok. Şimdi arkadaşlar çok dikkat çekiyorum. Şu bisikleti alıp bir saniye, bisikleti alacağım. Dur lan. Tamam, bisikleti ben bir alayım. Kusura bakma dostum. Şu silahı da kapatayım. E, dikkat çekmemeyi düşünüyorum. Dikkat çekmemeyi düşünüyorum. Bisikleti alır mısın Wilson'cığım? Tamam. Tamam. Bayağıdır arkadaşlar sizlere bir hareket göstermiyordum. Wilson'la bisikletle hareket yapacağım şimdi sizlere. Hop. Benim ne kadar iyi bir bisiklet sürdüğümü kimse bilmiyordur. Evet, gördüğünüz gibi oradaki e, yolu bile tutturamadım şu anda. Bir daha, bir tur daha, bir tur daha. Şuradan çıkarız. Hop. Çık bakalım. Haydi koçum benim. Haydi koçum benim. Bir saniye, bir saniye. Şuradan dön. Haydi oğlum. Hop. Lan oğlum Wilson, rezil oluyoruz. Rezil oluyoruz. Bir saniye, mükemmel hareketler yapmamız lazım. Bak bak bak. Oğlum benden iyi hareket yapamazsın lan. Adamı vururum böyle. <laughs> Hop. Haydi hızlı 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 bu sefer. Geldik mi? Hop. Abi benden benden mükemmel hareketler çıkmıyor ya. Vallahi benden mükemmel hareketler çıkmıyor. Şuradan da bir Oha. Ulan oğlum orada havada kalıyordum. Tek teker üstünde kalacaktım. Adam benden güzel hareketler yapınca onu vurasım geldi. Vurasım geldi. Tamam, gidelim. Gidelim. Dikkat çekmiyorum. Dikkat çekmiyorum. Silahımda, makinalımda, elimde ha. Güzel, dikkat çekmemek böyle bir şey demek ki. Aa, evim orada. Şimdi bakalım o Sonic canavarı, lanet olası Sonic canavarının işini bitirmemiz lazım. Ablacım mükemmelsin ha. Aha, kadına vurduk. Kadına vurduk. Oğlum burada kaslı insanlar var. Abim çık, vallahi vururum. Vallahi vururum. Şöyle hiçbir sakin bir şekilde ilerliyorum. Oha, evin önünde gerçekten bir şey var. O ne lan? Uzaktan çok belli olmuyor. Bak bak bak, değişik bir yürüyüşü var. Şuraya gidiyorum. Beni görmesen. O ne lan?
Bu ne? İn bakayım, in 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 in. Wilson insene lan bisikletten. Bu ne bir şey bir şey lan? Bir saniye dur bakayım. Azıcık yaklaşalım. Şurada dur. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Bir dakika, azıcık daha yakınlaşmamız lazım. Hatta ev, eve, eve giriş yapabilir miyiz şuradan? Wilson gir lan şuradan. Gir lan şuradan. Takılma oğlum. Heh, girdim. Vallahi girdim. Eve girişimizi gerçekleştirdim. Şimdi şuradan bir izlemek istiyorum. Ne yapıyor lan orada? Oğlum yerin dibine girdi. Öldü mü lan? Bir saniye. Ben oraya gelince öldü, ölü numarası mı yapıyorsun sen? Garajdan bir bakayım sana. Bir dakika, garaja girebilirsem bakacağım inşallah. Yo, kalktı, ayağa kalktı. Ayağa kalktı. Bak, değişik değişik hareketler yapıyor. Oralarda buralarda takılıyor. Şöyle. Manyak mıdır nedir oğlum bu ya? Nasıl canavar? Aha, bir saniye, bir saniye, beni görmesin. Beni görmesin. Bak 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 bak. Oğlum bu bildiğin hamam böceğine benziyor lan. <laughs> Vallahi hamam böceğine benziyor. Lan! Şşt! Canavar manavar dinlemem, ağzını bunu kırarım ha senin. Geldim geldim, bekle. Senin ben, ben kafanın üstüne bir atlayayım da. Aa, üstüne atladım. Atlayamadım. Aa, gel buraya. Aa, atlayamadım. Yine atlayamadım. Aa, benim benim kovalıyor. Aa, atladım, düşürdüm seni. <laughs> Bana saldırmaya çalışıyor. Bana saldırmaya çalışıyor. Bırak peşimi. Lanet olası canavar. Aa, geliyor. Geliyor, geliyor. Tabancayı bir saniye fişek atayım sana. Al. Havai fişek. O bir şey yaramadı, bir işe yaramadı. Geliyor. Bak bir peşimden geliyor. Hala geliyor. Geldim. Vuracağım şimdi seni. Abi vurulmuyor, vurulmuyor. Ah. Yaraladım galiba. Yo yo yo. Hop. Yemezler. Hop. Bana vuracaksın he. Geldim. Oğlum bu nasıl canavar? Bu nasıl canavar? Buna dur, yere roket vurursam işi bitirebilir. Al bakayım. Oo. Yanıyor. Yani al bakayım onu da. Güzel. Sen kimsin lan bana benime geliyorsun? Al bunu da. Dur bakayım, yakından bakayım. Aha, ölmedi. Vallahi ölmedi. Vallahi ölmedi. Lazerle vurursam işi bitebilir. Ama vurar. Yok, lazer de iş yapmadı. Bu da olmaz. Makinalı. Makinalı. Aha, vurdum. Ben buldum arkadaşlar. Vallahi buldum. Bir saniye. Önüne doğru bomba attım. Lan oğlum bomba hiçbir şey yaramadı ya. O zaman o zaman molotof kokteyl. At yere, at yere, yak bunu. Ya ne oldu? Al bakayım. Yak bunu, yak bunu. Yak bunu iyice. Al bunu da. Al bunu da, seni Sonic canavarı. Aa, kafasına, vallahi kafasına gitti. Al bunu da. Ölmüyor. Ölmeyen bir canavar. Ölmeyen bir canavar. Şurada da C dört bombası. Ölsene lan. Ölsene lan. Ölsene oğlum. Manyak mısın desin, ölsene ya. Yana yana bir yer oldun. Şimdi geldim, devreye girdim. Aldın. Bu, bu değil lan. Şimdi geldim geldim geldim. Aa, lazer o da iş yapmadı. Bırak bırak bırak. Aa, işi bitti. Oo. Bu sefer bu sefer fena bitirdim galiba. Tamam. Al beş tane daha atayım. dört. Al bunu da. üç, iki. Hop, son bir tane. Güzel. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Yaktım onu. İyice yaktım. İşini bitirdim ya. Sonic canavara. Şurada bir C dört bombası kaldı. Şunu bir patlatayım. Bir saniye.
Tamam. C dört bombasını patlattım. Şimdi ben bunu bir üstüne aramak istiyorum. Üstüne arayabilir miyim ben bunu? Yo, üst... Aha arayabiliyorum. Bir saniye. Bakalım Sonic canavarının üstünde neler çıkacak merak ettim. Bir bakalım bir bakalım ne var ne yok bir görmek istiyorum tabii ki de. Ee, on dolar mı? Lan ne kadar fakir çıktın canavar seni. Ne kadar fakir çıktın. Şu arabayı alıp ben buradan kaçar hocam. Diğer eve kaçacağım. Diğer evde saklanacağım birazcık. Bu ev birazcık tehlikeli. Tehlikeli. O yüzden diğer eve gideceğim. Haydi. Dur radyomuzu kapatalım. Telif muhabbeti var. Kaç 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 kaç. Aman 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 Wilson'cığım. Bir saniye sakin ol. Tamam. Şimdi bas gaza. Çıkıyorlar. Açıyorlar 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 açıyorlar. Şuradan uçabilir miyim lan? Hop. İşte bu. Bir de böyle nitro. Ohohoho. Hareketlere bak, bilgisayar kastı. Bilgisayar kastı. Nereye gidiyoruz lan? Lan dur lan. Lan. Evet güzel bir iniş gerçekleştirdi. <laughs> Oğlum güzel uçtum ha. Vallahi güzel uçtum. Nerede bizim ev? Heh şurada. Gidelim şurada saklanalım. Burası güzel, burası güzel. Ama İn bakalım, kapıyı açıp içeriye girelim. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu siz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videolarına da çok güzel videolar. Tıklayın bakalım, bekliyorum. Tıklayın bakalım, bekliyorum. Şuradan ben bir tanesine sniper'la vuracağım. Siz, sizler şey yaparken. Dur bakayım. Karşıma sen çıktın. Ne yapıyorsun? Kime mesaj atıyorsun bakalım? Aa mermi geçmiyor ki lan. Dur mermi geçmiyor. Mermi geçmiyor. Şuradan vurayım o zaman. Bu adama kıl... Bu adam kayboldu hocam. Vallahi adam... Aha kaçıyor kaçıyor. Şu değil mi? Vallahi o. Gel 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 gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Aha vuramadım. Bir saniye. Bir saniye. Bu sefer vurdum. Görüşürüz. Bay bay.